Dur, güneş gözümü alıyor. Güneş bu tarafta. Merhaba, bugün sizlerle beraber bir duyuru videosu <laughs> çekeceğim. Bu duyuruyu neden yapıyorum? Çünkü herkes vlog istiyor. Ben zaten dedim herkese 100 like'a gelir. Çünkü pek vlog çekmeyi düşünmüyorum. Yani baştan söyleyeyim. Vlog çekmek istemediğimden o yüzden vlog çekmek istemiyorum. Vloglar bazen çok sıkıcı oluyor. Bazen çok saçma oluyor. O yüzden vlog çekmeyi pek düşünmüyorum. Yani söyleyeyim baştan, vlog çekmek düşünmüyorum. O yüzden 100 like'a gelir dedim. Boşuna öyle şey yapmayın. Ben vlogun evet gerçekten şey olmasını istemiyorum, gelmesini. O yüzden yani söylüyorum. Ondan sonra Nita gelme. Kanalımıza yeni katılan arkadaşlar oldu. Bu yönden mutluyum. Yani mutluyum. Eskilerin hatırına şey yapacağım. Brawl Stars proları var. Eskiler bilir. Proları varı. Yani GTA 5 proları vara devam edeceğim. Gel. Yani Caps'e de başlayacağım yavaş yavaş. Yani böyle vlogları pek düşünmüyorum dediğim gibi. Vlog pek hoşuma gitmiyor. Jackie 14. rütbe yaptım. Yani hoşuma gitmiyor. Hem bir arada Brawl Stars çekiyorum hem bir arada şey konuşuyorum ya. Çok mutlu değilim. Yani o yüzden diyorum, yapmak istemiyorum. Baştan söyleyeyim. Sadece 100 like yaparım. Bu videoya 100 like gelirse yapacağım. Gerçekten sizin bu rekoru kıracağınızı biliyorum. O yüzden Yani bu rekoru, bizim rekorumuzu kırmanızı istiyorum. Gerçekten çok mutlu olurum. Mutluluğumu hiçbir şey anlatamaz. O zaman yani çok acayip mutlu olurum. Konuyla şey olamaz. Dynamike'ı da güzel oynuyormuş. Kaç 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 kaç. Robot gelme. Robot, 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 robot. Bana yetişemiyor da. Yani GTA 5 Pro'larını izlemek istiyorsanız görebilirsiniz kanala girip. Kanalda görebilirsiniz. O zamanları pek özledim ya. Robot geliyor. Adam 7 olmuş be. Maşallah. Vursana kanka. Vursana, ben de bir 6 olayım. Gel. Gel. Gelsene. Pat. Hop, bombayı, el bombasını hazırladık. El bombasını yallah yallah. Bu kadar da. Yani çok iyi oldu. Çok iyi oldu dedim. Eski konuları açacağım ya. Mutluyum o yüzden. Eskiden yanımda İrem, Işıl vardı. Sağ olsun İrem'le Işıl hep bana yardımcı oldu. Video konusunda filan. Onlara da teşekkürler. Like'ımı yolluyorum. O da inşallah bana like'ını yollar. Yani öyle GTA 5 Pro'larını tekrardan çekmemi istiyorsanız ya da çekeceğim de. Yani mutlu olur musunuz bilmiyorum. Çünkü kanal başladığından beri belki vardır o GTA 5 Pro'ları. Yani o yüzden şey yapıyorum. Mutluyum. Lan bak, ben üstün bir kovboy filminden zıpladım. Adam ol. Yani mesela canlı yayın da yapacağız. Canlı yayın, evet, canlı yayın da yapacağız. Bunu da öldürdük. Hayır, onu Brock öldürmüş. Allah kaç. Yani canlı yayınlarımız da olacak. Ne zaman olacak bilmiyorum ama canlı yayın yapacağım. Canlı yayın gerçekten yapacağım.
Kaçamıyorum. Vlog dediğim gibi 100 like'a 100 like yaparsınız. 100 like'a, sadece 100 like. Like. Ve paylaşmayı da unutmayın bizi. Yani ben şey de yapacağım. Neydi? Eski zaman konularını da açacağım. Bu videodan sonra. O videodan sonra da caps yapacağız. Ve bir günde 3 video, hatta 2 diyelim. Çünkü bu video bir video değil aslında. Eğlence videosu değil. Ama yine de olsun. Şunu alayım. Ha, bu arada size bir şey göstereyim. Hedef. Mesela burada hani kartlar var ya. Onlar mesela El Primo var orada. El Primo kupa yolu karakteri olarak gösteriyor. Spike, Ender, Barley, Destans. Belki bunu Supercell değiştirebilir ya da bilerek yaptılar. Belki Spike ondan sonra Ender de olabilir. Yani pek olacağını ama zannetmiyorum. Supercell bilerek mi yaptı bilmiyorum. Bu bir zaman gelecek, seni alacağız. Yani <clears throat> konum konudur. O zaman videonun yavaş yavaş sonuna geliyorum. Daha çok böyle videoların gelme. Dur bir dakika. Mike'la yan yana olalım. Canlı yayınlarımız olacağı zaman her karakteri böyle böyle kasacağım. Mesela diyelim bir canlı yayında Bull'u kasacağım. Bir canlı yayın olursa Shelly, El Primo'yu, Colt'u, Jackie'yi, Jessie'yi, Nita'yı, Brock'u, Dynamike'ı ve Barley'i kasacağım. Gerçekten süper olacağını düşünüyorum. O zaman yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Yine Jackie ile bitireceğim. Jackie ile başladık. Jackie ile bitirelim diyorum. Yani Jackie çıkması güzel oldu bence. Yani bu arada bu duyuruya 100 like. Herkes çok fazla yazıyor. Ama ben size inanıyorum. Siz yaparsınız. Bari Jackie ile de ilk başta birinci olduk. Şimdi de birinci olalım. Sakin, sakin, sakin. Çok güzel birinci olduk.
Süper birinci olduk. Ve o zaman yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Daha çok böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Bu arada hemen yorumlara yazmayı unutmayın. En sevdiğiniz oyunu hemen açıklayın. Hadi. Bekliyorum. Hadi bu videodan sonra hemen yapın şeyinizi. Hemen atın yani. Hangi oyunu daha çok seviyorsunuz atın. Söyleyin yani. O zaman yavaş yavaş videonun sonuna geliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.